198 ihbarı yönlendiriyorum. Araç sahibini bilgilendirirsiniz.
Evet, fişeklerimiz orada. Silahlarımız neler var?
Silah parçaları.
Parçalanmış. Silah parçaları.
Evet.
Altta bir kutu daha var.
O da aynı şekilde.
Onlar düzenlenmiş.
Aynen.
Bak bir tam bir şey.
Aynen. Aynen.
Bir şu kapağı açabilir miyim? Evet. Evet. Arka koltuk.
Evet. Arka koltuktaki silahlar da aynı şekilde dolu.
Evet. Onda da yine bir daha tam bir aç.
Bunlar da aynı şekilde. Şöyle.
Yine silahlarımız onda mevcut.
Aynen.